...kendi sesinden adam olmak şiiri. Çevrende herkes şaşırsa... ...bunu da senden bilse... ...sen aklı başında kalabilirsen eğer... ...herkes senden kuşku duyarken... ...hem kuşkuya yer bırakır... ...hem kendine güvenirsen eğer... ...bekleyebilirsen usanmadan yalanla karşılık vermezsen yalana kendini evliya sanmadan kin tutmayabilirsen kin tutana ne kazandım diye sevinir ne yıkıldım diye yerinir ikisine de vermeyebilirsen değer ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz koyulabilirsen işe yeniden döküp ortaya varını yoğunu bir yazı turada yitirsen bile yitirdiklerini dolamaksızın dile baştan tutabilirsen yolunu yüreğine sinirine dayan diyecek direncinden başka şey kalmasa da herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek her şeyiyle dünya önüne serilir üstelik oğlum adam olduğunda